Herkese merhaba. Bugün Sosyal Bilgiler Gezegeni'nde Quizizz ile ilgili bir takım bilgiler vermeye çalışacağız. Quizizz peki nedir? Bunu önce ondan bahsedelim. Online bir şekilde quizler yapabileceğimiz, eğlenceli etkinlikler hazırlayabileceğimiz bir alan Quizizz. Son derece aktif bir şekilde kullanırsanız faydalı bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Peki Quizizz'e üyelik için neler yapabiliriz? Öncelikli olarak login kısmından giriş yapmaya çalışıyoruz. Ben daha önce üyelik aldığım için üyeliklerim gözüküyor. Ama üyeliğiniz yoksa alt kısımda don't have an account, yani bir üyeliğiniz yok mu diye soruyor. Click here, giriş için tıklayınız diyor. Burada çeşitli seçenekler var. Bunlardan bir tanesi varsa eğer bilgisayarınızda veya sisteminizde veya bir Google hesabınız, direkt Google hesabınıza bağlayabiliyorsunuz. Bu güzel bir taraf. Kolay bir şekilde alana ulaşabiliyorsunuz. İkinci olarak da farklı bir mail adresi, bu Hotmail olabilir, M S N olabilir, Yandex olabilir. Yani farklı bir uzantıyla mail adresiniz varsa onu da kullanarak Next deyip oradaki bilgileri kısaca doldurup e, alana ulaşabiliyorsunuz. Ben daha önce Google hesabımı açtığım için kısaca bunu, buradan giriş yapacağım. Kendi hesabıma bağlıyorum şu anda. Peki Quizizz ile ilgili şöyle bir genel değerlendirme yapalım. Diyelim ki ben bir sosyal bilgiler öğretmeniyim ee, ve bu, bu hafta bugün yeni bir konu işledim. İşte e, işlediğim konu diyelim ki e, madenler olsun. Madenler konusuyla ilgili daha önce yapılmış çalışmalar varsa direkt bunlara ulaşabiliyoruz. E, yapılan çalışmalar, e, sınavlar, dersler hazırlanmışsa son dönemde çıkan yeni bir e, uygulama bakın bu. E, başkalarının hazırlamış olduğu dersleri, hazır slaytları, dersleri de direkt kullanabiliyorsunuz bakın. Uzay araştırmaları demiş. Mesela bir e, arkadaşımız e, bununla ilgili hazırlamış. E, bunlara ulaşabiliyorsunuz. Bunun dışında hazırlanmış quizler. Bunları da direkt kullanabiliyorsunuz. Ee, öncelikli olarak bundan bahsedelim. Yani Explore. Buradan e, bir tarama yapacağımız zaman, yani var olanları bulmak istediğimizde Explore kısmına tıklıyoruz ve orada bir arama yaptırıyoruz. Ee, bu arama ne, hangi konuyla ilgili olacaksa onu yazıyoruz. Mesela e, Türk İslam Bilim İnsanları.
Yazdım. Bununla ilgili bir çalışma daha önce yapılmışsa karşıma çıkıyor bakın. Peki diyelim ki şöyle baktım genel olarak e, aynı zamanda şunu da yapabiliriz. E, taramayı yaptıktan sonra benim sınıfımla ilgili, alanımla ilgili olan kısım neresi? Bundan e, bu, bu daraltmayı da yapabilirsiniz. Şurada bakın e, filter by kısmından e, hangi alanla ilgili olduğunu veya hangi sınıflarla ilgili olduğunu kısmını e, daraltabiliyoruz. All grades yani bütün e, sınıflar, elementary başlangıç seviyesi bir iki üç dört, middle school e, beş altı yedi sekizinci sınıflar için, high school, lise e, ve son olarak da üniversite. Eğer istersek hepsini alabiliriz. Veya e, biz sınıf olarak değil de e, kendi branşımızla ilgili, örneğin matematikle ilgili, İngilizce ile ilgili, psikolojiyle ilgili veya sosyal bilgilerle ilgili alanı bulmak istiyorsak, sonuçları taramak istiyorsak Social Studies kısmından seçiyoruz. Peki seçtikten sonra karşıma şimdi bir takım sorular çıktı. Türk İslam Medeniyetinde bilginler. Mesela ben bunu kullanabilir miyim? e, yedinci sınıf demiş. Evet, ben bu yedinci sınıf konusunda işleyeceğim için kullanabilirim. Peki ne yapacağım? Buradaki kısmı nasıl kopyalayacağım? E, direkt bunu e, kullanabileceğim gibi, yani hiç değişiklik yapmadan, direkt üzerine hiçbir, hiçbir değişiklik yapmadan kullanabileceğim gibi nasıl kullanacağız? Play kısmı var bakın. Buradan canlı bir e, performans, canlı bir etkinlik olarak başlatabilirim veya bir e, homework e, olarak da ya da ev ödevi olarak da e, bunu paylaşabilirim. E, ama ben diyelim ki bunu on soruyu almak istiyorum, içine de düzenlemeler yapmak istiyorum diyorsak üzerine bir defa tıklıyoruz. Ardından e, tıkladıktan sonra bakın artık bu alana ulaştık. E, burada cevapları göster. Cevaplarda herhangi bir sıkıntı olduğunu olup olmadığına bakabilirsiniz. Ve e, preview kısmından da ders anlatımı gibi, yani öğrencilerimize derste hemen kullanabileceğimiz bir e, quiz gibi de bir alan e, oluşturuyoruz. E, bir de şöyle bir özellik var. E, Copy and edit diyor bakın. Yani mesela diyelim ki Ceren Altın isminde birisi bunu hazırlamış, bir hocamız hazırlamış veya bir öğrencimiz. Ben bunu e, alıp kopyalayıp düzenleyebiliyorum. Peki onun için ne yapacağım? İşte burada copy edit kısmı var bakın. Buradan kopyalayıp düzenleyebiliyorum. Başka neler var? Share var. Ben bunu e, aktarıp e, birilerine gönderebilirim bakın bu quiz'i. E, veya kaydedebilirim. Bu kaydet kısmında şu. E, ilerleyen de konularımızda hemen alt kısımda bakın My Library var. Kütüphane. Kendimize ait bir kütüphane de oluşturabiliyoruz. Eğer isterseniz orada e, bu alanla ilgili oluşturduğunuz e, kısma e, bu çalışmayı kaydedebilirsiniz. Örneğin e, bu işte bu, bu quiz yedinci sınıf dördüncü ünite ile ilgili. Ben daha önce o klasörleri oluşturmuştum. Buraya tıklayıp e, bunu kaydede done dediğimiz zaman kaydetmiş oluyoruz. Artık ara, ara bir dahaki sefere bu şekilde aramamıza gerek yok. E, direkt oradan bulabiliyoruz. Copy and edit kısmından ben bunu kopyaladım. Kopyalıyorum. Öğretmenimizin hazırladığı bir e, çalışma. Peki bunu bunun içerisinde değişiklikleri nasıl yapacağım? Bunda da e, burada bakın quiz'in e, resim kısmı var. Bunu değiştirebilirsiniz. İstediğiniz bir resmi buraya koyabilirsiniz. Yani öğrencileriniz ilk başta quiz'i gördüklerinde e, bununla ilgili e, neler görmelerini istiyorsanız onları görebiliyorsunuz. İşte buradan ben kendi alanımla ilgili olduğu için burayı seçeyim. E, save dedim. Kaydettim. E, peki başka ne yapacağım? Ben bakın öğretmenimizin hazırladığı sınavı değiştirmiyorum. Kopyaladığım içeriği değiştiriyorum. O yüzden ona da hiçbir etkisi olmuyor. Bunun dışında kaçıncı sınıf seviyesi, buradan değişiklikler yapabiliyorum bakın. Türkçeyi seçtim. yedinci sınıf seviyesi. Herkes ziyaret etsin veya ziyaret edemesin. Herkesin ziyaretine kapalı olsun seçenekleri var. İsterseniz sadece ben göreyim, hazırladıktan sonra açayım diyorsanız bu kısmını işaretlemeniz gerekiyor. Public visible to everyone. Herkes bunu görebilsin ki faydalansın diyorsanız bunu işaretliyorsunuz. Peki soruların içerisinde nasıl değişiklikler yapacağız? Edit kısmı var bakın. Her sorunun başında edit, e, duplicate yani e, çoğalt seçeneği var. Ve delete sil seçeneği var. Diyelim ki ben on soruluk bir e, quizdi bu. Ben bundan e, şöyle bir soruyu çoğaltmak istersem eğer duplicate diyorum. İkinci soru bakın hemen eklendi. on birinci soru olarak eklendi sona. Ee, bunun üzerine ufak değişiklikler yaparak bunu tekrar kullanabiliyorum. İkinci olarak şöyle bir durum var. Edit kısmından açıyorum soruyu. Birinci soru. Ee, buraya ben bir takım düzenlemeler yapabiliyorum artık bakın. Diyelim ki yazı fontunu değiştirdim veya burayı aldım, toptan sildim, farklı bir şey yazdım. Ee, bunu da yapabiliyoruz. Veya işte şu kısmının rengini değiştireyim. Ee, şurayı altını çizeyim diyorsanız bu gibi değişiklikleri de buradan yapabiliyorsunuz. Peki ben buraya bir de resim koymak istiyorum. Nasıl yapacağım bunu derseniz image kısmı var. Image kısmından bakın şu soruların write your question here soru kısmından image'i işaretleyip buradan resmi seçebiliyorsunuz. İstediğiniz bir resmi buraya e, koyabiliyorsunuz. Hemen sorunun üstünde artık o resim görünür.
oluyor. Eğer istemezseniz bunu koymuyorsunuz. Bunun dışında ses koyabilirsiniz ama bu bir paralı özellik. Bunun dışında bir de video, kısa kısa videolar da koyabiliyorsunuz. Bu da bir paralı özellik. Bunları da bir belli bir miktar, çok az bir miktarla e, paralı özellikleri satın alabiliyorsunuz. Resmi koyduğumuzu varsayalım. Done diyoruz. Artık oradan çıktık bakın. Görüyorsunuz burada öğrenciler bunu nasıl göreceklerse o, o şekilde oluşuyor. Ee, burada da cevaplar var bakın. Cevapları bir, iki, üç, dört tane, üç tane, iki tane e, seçenekleri var bakın. Buradan istersem bu cevapları silebilirim bakın. Her cevabın yanında e, şu şekilde ikiden sonrasındakilerde e, sil seçeneği var. Bunları silebiliyoruz. İstersek silebiliriz. E, düzenlemelerimizi yapıyoruz. E, yeni soru eklemek, cevap eklemek istersek add answer, yani beşinci bir cevap ekledik. İşte e, hilafet konuyla alakalı gibi hilafet yazdık. E, bunu ekledik. Bunları ekledikten sonra bakın alt tarafta süre var. Bir soru için ne kadar süre vereceğiz? kırk beş saniye mi, otuz saniye mi, yirmi saniye mi, on saniye mi, beş saniye mi? Bunu buradan seçiyoruz. Bunlar niye veriliyor? Her soru için verdiğimiz sürenin e, süre içerisinde yapılan cevaplama ve doğru cevaplamaya göre puanlama yapıyor. Diyelim ki altmış saniye süre verdik. elli dokuz, birinci saniyede doğru cevap bulan bir çocuk e, bundan yüksek puan alırken kırk beşinci saniyede bulan, elli, otuzuncu saniyede bulan biraz daha düşük puan alıyor. Buna göre sıralamaları yapıyor. Bunun dışında matematiksel bir takım e, hesaplamaları da buradan ekleyebiliyoruz. Kısaca bunları anlattıktan sonra şöyle save diyelim. Kaydettik. Bakın seçeneğimizi, doğru seçeneğimizi de işaretlemiştik zaten. Diyelim ki ben buradaki artık düzenlemelerimi bitirdim. Peki ne yapacağım? Ee, artık bunları yayınlayabilirim bakın. Publish kısmından yayınlıyorum. Artık hazır bir sınavım oldu. İçerinde değişiklikler yaptıysak onları değişiklikleri kaydettik. Bunları istersek canlı bir yarışma olarak, quiz olarak veya bir ev ödevi olarak artık gönderebiliriz. Ee, bir dahaki dersimizde böyle bir hazırladığımız e, quizin e, nasıl P D F formatında direkt WhatsApp üzerinden veya e, paylaşım olarak paylaş, nasıl paylaşabileceğimizi göstereceğim. E, takipte kalın lütfen. En güzel günler sizinle olsun.